SATENMATİK iç mekanlarda beton, gazbeton, brüt beton, bims veya sıva ile kaplanmış duvar ve tavan yüzeylere uygulanır. Yüzey, kalıp yağı, toz, aderans azaltıcı maddelerden arındırılmalıdır. Uygulama öncesi çatlak ve deliklerin tamiri uygun entegre tamir harçları ile yapılmalıdır. Çok parlak ve pürüzsüz yüzeylerde yapışma performansını arttırmak için PRİMEL 600 fırça ile yüzeye tatbik edilir ve yüzey kuruduktan sonra SATENMATİK uygulamasına geçilir. SATENMATİK, hazır sıva makinesiyle veya el mikseri ile uygun miktardaki su oranına karıştırılır ve yüzeye püskürtülür. Uygulama kalınlığı tek kat olarak 3 ila 8 mm aralığında olmalı, daha sonra yüzey alüminyum mastar ile mastarlanmalıdır. Bu işlemden 45 ila 60 dakika sonra harç, mastarlanmayacak kadar sertleşince sıva yüzeyi çelik ıspatula yardımıyla sıkıştırılır ve düzeltilir. Yüzey yeterince sertleştiğinde yaklaşık 2 saat sonra yüzeye su atılarak çelik malayla yüzey pürüzsüz hale getirilir. SATENMATİK üzerine yapılacak olan uygulamalar için ortam sıcaklığına bağlı olarak en az 10 gün beklenilmelidir. Daha fazla teknik detay ve uygulama koşulları için ürün kataloğumuza ve teknik departmanımıza danışınız.